Sayın Barut.
Sayın Başkan, geçtiğimiz haftalarda Adana başta olmak üzere Çukurova bölgesindeki narenciye ve zeytin ürünlerinde mevsim normallerinin üzerindeki aşırı sıcak ve poyraz nedeniyle yüzde seksene varan oranlarda hasarlar meydana gelmiştir. Bu durum narenciyede büyük bir rekolte kaybına sebep olacak, dalda kalan ürünün ise büyüme aşamasındaki kabuk kalitesini koruyamayacağı için ticari değeri de çok düşük olacaktır. Tekrar söylüyoruz, bu durum narenciye üreticisi için yıkıcı bir afettir. Bu kapsamda narenciye üreticisinin hasarının karşılanması üretici için hayati bir değer taşıyacaktır. Üreticinin yüzünü güldürüp bu sektörün tüm paydaşlarından geçimini sağlayan birçok insanın mağduriyetinin ortadan kaldırılması sağlanmalıdır. Çiftçi zararı karşılanmalı, borçları faizsiz ertelenmeli, üreticiye destek verilmelidir. Aşırı sıcak ve poyrazın da sigorta kapsamına alınması için Tarsim'in gerekli düzenlemeleri yapmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.